Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, akşam akşam rahatsız ediyorum ama e, kuş tuttuk. Ya şimdi inanmayacaksınız ama gerçekten yani isterden ister inanmayın, yemin ederim. Ee, bugün rüzgar var, dışarısı rüzgarlı. Bu da savrulmuş, başka köylerden, mahallelerden gelmiş. Arkadaşım gördü, Hasan. Geldi bana dedi senin eski kuşun olabilir mi? Ben bir tane kara alacak kaçırdım. Dedim bakalım. Kuşları arıyoruz havada, bir baktık getirmişler.
Bir de o da
Kuş uçtuk, parlak gösterdik kuşlara. Direkt bizim dama çöktüler. Yani arkadaşımın damına çöktüler. Ee, şu kuş işte arkadaşlar. Keşpir mi sizce, ben ayırt edemedim ya. Galiba keş, keşpir posta mı?
bir de boynunda sakatlık var ama.
Kar Aynen galiba sorunlu. Bakıp siz karar verebilir misiniz? Bak abi. Bak kuşa bak bak. Bak önünü görmüyor galiba. Bak bak.
Abi çıkar yavrular nereden çıkar? Bu arada bu yavruların annesi bu dişi.
Çek çek sen kuşu çek. Abi bu önünü görmüyor. Kör mü lan? İbidini kör galiba.
Yok lan, nasıl gördüğünü o zaman çöktü filan.
Bak. Bak önünü görmüyor bak.
Salak.
Arkadaşlar bu kuş niye böyle hayatımda ilk defa böyle. Ha baksana.
Abi niye böyle harbiden? Yok lan, uçamazdı bence kör olsa.
Ha?
Kör olsa bence çökemezdi, şey yapamazdı.
O da var. Bak abi.
Abi sorun var bunun, ay ayağında sorun var büyük ihtimalle.
Abi ben ilk defa böyle kuş görüyorum, cinnet geçiriyorum. Bakalım.
Oğlum bu akşam kümesi birbirine katar ha.
Konmalıkta duruyor mu bu? Dur bak.
Durmuyor abi, aşağı atlayacak.
Bak kuş abi sakat. Hı. Aa.
Abi bunun ayağı sakat.
Öbür ayağı.
Hı?
Ayağı sakat.
Öbür ayağı.
Emir parmağı kırık lan bunun galiba. Ne var bunda? Parmağı yok lan.
Nasıl yok lan?
Yok.
Arka parmağında sıkıntı var. O bendeki yavru gibiydi. Pardon, o senden aldığım vardı ya bir tane.
Nasıl yok işte?
Öbürü öbürü. Yok lan, çök, batmış şey içine girmiş. Oğlum ne var bunda ya?
Tırnağına bakasın, tırnağının etrafına arka parmak.
Hiç ayaklar sakat değil. Top, toparla toparlayarak yürümüyor.
Yo abi niye böyle salak? Çıkar çıkar şeyden.
Kalk kalk çık oradan. Çık oradan.
Niye böyle salak salak şey yapıyor?
Ama bak.
Ya ben ömrümde böyle kuş görmedim
Bak gördün
Tut
ha, bir şey.
ayağını.
tut. Gidebilir tut.
Bir şey var bunda galiba.
Abi bak arkadaşlar lütfen lütfen yorum atın. İzleyen çocuk büyük yorum atın. Çok merak ediyorum bu kuş. Yani içinde bilen bileniniz vardır bak. Abi kuş gerçekten sakat bir kuş sanki ya.
Abi soğudum ha.
Abi yani öyle hiç emek etmeden kuş geldi de
Yani
çözemedim ama ya. Arkadaşlar kuş böyle.
abi bunun sıkıntısı var herhalde ya.
Arkadaşlar bu kuşun cinsi ne? Şöyle kanatları.
Bir kuyruğu koparken şey tutarken koptu.
Harbi. Ne kadar kaldı?
Sayılı.
Üç tel. Mine. Öyle bir şey.
Bu arada bu yavruların annesi dişi, öbürü de babası.
Arkadaşlar bir çiftimizle tutsak bir indirdik ya, gerçekten hayretler içindeyim. Bazı e, Suriyeliler veya Türkler var. Bölüyü kaldırıyorlar, bir kuşu tutamıyorlar. Biz iki kuşla tuttuk, şans.
Abi ama sakat çıktı bu kuş ya. Niye böyle? Bu akşam kümesi birbirine katar. Abi bu galiba çiftleşecek ha.
At bunu da abi.
Abi aşağı atlayacak bak, durmayacak.
Bak abi kuş kuş değil ki.
Abi neser bir şey var bunun ya. Çok canım sıkıldı ha.
Abi bırak bakalım iki üç gün. Yemek yiyor, sağlıklıysa kendini. Belki şimdi kümes yabancı diye.
Abi yani kümes yabancı olsa da bu kadar çılgın olmaz ki.
Abi karanlık karanlık galiba.
Çık e, abi kan var.
Ne kanı?
Kan şey tüyünden.
Tüyünden tüyünden kan değil ya.
Tüyünden gelmiş.
Emir bence ayağında.
Abi hayır hayır.
Ömür bir şey var bunda ya.
Bayağı sıkıntılı galiba. Bak.
Bu ayağına basamıyor.
Harbi ha. Abi bu kuş çok zedelemişler. Abi bunun kalınlığına bak, bunun inceliğine bak.
Abi niye böyle ya?
Veterinere götür bence Emir.
Vet veteriner.
Kalk kalk.
Veya Hasan.
Abi bunun ayağı sakat. Bak yamuk yumuk duruyor Emir.
Hayır hayır, görmüyor.
Veterinere götür.
Aha kendine geldi gene yavaş yavaş.
Bildiğin yürüyor abi kuş.
Bence veterinere götürsün onu.
Abi sıkıntısı var ya böyle.
Salak mısın veterinere veterinere diyorum. Kaç burada usta kuşçular var, onlara sorarız. Abi iyi kuş ya.
Abi niye böyle ya?
Arkadaşlar lütfen bir daha diyorum, abone olun. Abone olun, desteklerinizi bekliyoruz. Yani biz de emeğimizi karşılığını alalım. Bu da abi şu kuşun şeyi neyi var burada?
Ama lütfen yorum atın.
Aynen bu kuşun.
Ya.
Geçen videoda dediğim cinsine kimse e, yorum atmamış. Eyvallah. Ama bu kuşun cinsine arkadaşlar. Bir de bu tutsak yani. Bir söylerseniz.
Abi sıkıntısını çok merak ediyorum ya.
Abi bence sıkıntısı yok. Gündüz her şeyi görürüz. Yarın okula giderken gelirim yanına.
Ay, bence yeter bu kadar.
Yeter abi. Ha bak nasıl duruyor be. Hı. Çek çek. Bak. Ama kamerada farklı gözüküyor. Boz gözüküyor ha.
Tamam da abi ya.
Arkadaşlar keşfir mi sizce bu? Ne? Ben bunu çözemedim.
Ay bunun bir sıkıntısı var ama ne bilmiyorum. Bak bunun parmağında sıkıntısı var herhalde. Bak nasıl duruyor.
Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar.